Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır? Başlıyor.
Eski çağlarda kabileler arası anlaşmazlıkları çözmek için oynanan bir savaş sporu olan lakros nedir, nasıl oynanır? Sporcu, ne dersin, başlayalım mı? Hadi o zaman. Lakros, ufak bir topu ucunda ağ olan sopalar yardımıyla rakip takımın kalesine sokma amacına dayanan bir takım sporudur. Oyun alanı yüz metre uzunluğunda altmış dört metre genişliğindedir. Sınır çizgilerinden on dört metre içeride iki kale bulunur. Bir kalenin eni ve boyu bir metre seksen santimdir. Kalelerin etrafında bulunan beş buçuk metre çapındaki dairelere kale alanı adı verilmektedir. Oyunda kullanılan top sert kauçuktan yapılır ve beyaz veya turuncu renktedir. Topun çapı yirmi santim, ağırlığı ise yüz yirmi beş yüz kırk beş gram arasında değişmektedir. Bir lakros takımı bir kaleci, üç savunma, üç orta saha, üç de hücum oyuncusu olmak üzere on oyuncudan oluşur. Orta saha ve hücum oyuncularının sopaları kısa sopa olarak adlandırılır ve yaklaşık bir metre uzunluğundadır. Defans oyuncularının sopaları ise uzun sopa olarak adlandırılır ve bir nokta üç ile bir nokta sekiz metre arasında bir uzunluğa sahiptir. Bu uzun ve kısa sopaların ağ genişliği ise yaklaşık on yedi santimdir. Kalecilerde ise bir metre ile bir nokta sekiz metre arasında bir uzunluğa sahip olan sopanın ağ genişliği yaklaşık otuz santimdir. Oyun, takım kaptanları arasında kale seçimi için yapılan para atışıyla başlar. Oyuncular ellerindeki sopaların ucunda bulunan ağlar yardımıyla topu tutar, taşır ve paslaşırlar. Topa ayakla vurmak da serbesttir. Hayır, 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 hayır sporcu. Lakros'ta sadece kalecilerin topu uzaklaştırmak amacıyla elleriyle topa dokunması serbesttir. Savunma oyuncusu ve kaleci topla birlikte kale alanı içinde yalnızca dört saniye kalabilir. Lakros maçları her biri on beş dakika süren dört çeyrek üzerinden oynanır. Oyun sona erdiğinde en fazla sayıya sahip olan takım maçı kazanır. Lakros'ta atılan her gole bir sayı verilirken, on dört metre ve üzeri uzaklıktan atılan goller iki sayı olarak değerlendirilmektedir. Geçmişi oldukça eskiye dayanan ve giderek popüler hale gelen lakros'u kısaca ele aldık. Teşekkürler sporcu. Hoşça kalın.